Şu anda Azra Nur kardeşimizin karnesini aldık. Haberi yok. Sürpriz yapıyoruz. Hediyeleri de burada. Bu karneyi belki de Türkiye'de online değil de <laughs> elden alan ilk öğrencisin sen.
Yeminliyiz hizmet etmeye, gönülleri fethetmeye, ilk günkü aşkla gayret etmeye.
Evet, değerli hemşerilerim, şimdi iki güzel kızımıza gidiyoruz. Asiye Aydın ve Hasibe Nur Çilingir.
Ölümüne söz verdik biz bu şanlı bayrağa. 2002'den biz bugünlere birlikte geldik.
Hediye ediyoruz sana. Peygamber Efendimizin hayatını okursunuz. Biliyor musunuz ikiniz, anlıyor musunuz?
Evet.
He? Görelim bakalım. Bir gün bir maç yapsınlar da kim önde bir görelim.
Çalıştıkça.
Selamun aleyküm. Merhaba. Müsait misiniz?
Biz bu vatana söz verdik.
Şimdi bak, Asiye Nur takdir belgesini almış.
Bilemedim ben işte.
Tebrik ediyoruz önce.
He.
Ondan sonra derslere bir bakalım dedik.
Evet.
Valla 95, 100, 95, 100, 100, 100, 95, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100, 100. Lan nerede zevkiniz ya?